Herkese merhaba arkadaşlar. on yedi Mart Perşembe günü UEFA Ligi ve Konferans Ligleriyle iddaa tahminleriyle Genco Bey kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için seçmiş olduğum beş tane karşılaşma var arkadaşlar. UEFA Ligi'nde genelde temkinli olmakta fayda var. Çünkü e, takımların hedefleri ne yönde olduğunu tam bilemiyoruz. Kimisi UEFA Ligi'ni önemsemiyor, kendi ligini önemsiyor. E, bu yüzden ben e, gelebilecek beş tane tahmini sizler için çıkardım arkadaşlar. iki gün e, il dışında olduğum için video atamadım. Yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tabii ki beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. E, yorumlarınız benim için önemli arkadaşlar. Şimdi karşılaşmalara e, ilk karşılaşmaya geçelim. yirmi kırk beşte başlıyor. Bayer Leverkusen Atalanta karşılaşması. İlk karşılaşmada baktığımızda Atalanta'da Leverkusen'de gerçekten ofansif bir oyun oynadı ve üç iki Atalanta kazandı. Burada ben yine bu oyunlarının devam ettireceklerini düşünüyorum. Özellikle de Atalanta tarafından. Burada e, benim almış olduğum tercih şöyle: bir buçuk gol üstü. Deplasman bir buçuk gol üstü. E, bir seksen beş oranı var. Tabi maç geneli bir buçuk gol üstü açmamışlar. Deplasman, yani ben Atalanta'nın burada en az iki tane gol atacağını düşünüyorum Leverkusen'e karşı. Burada deplasman bir buçuk gol üstünü sizlere öneriyorum arkadaşlar. Diğer bir karşılaşmamız temsilcimiz Galatasaray Barcelona ile karşılaşıyor. İlk karşılaşma gerçekten herkesi şaşırtan bir karşılaşma oldu. Barcelona'nın bekleme, beklemediği bir e, savunma taktiğiyle karşılaştı. E, Galatasaray bu karşılaşmada yine e, biraz daha defansif başlayacağını düşünüyorum. Ama e, ikinci yarı e, açılacağı, maçın açılacağını düşünüyorum. Burada ilk yarıda Barcelona'dan bir gol gelebilir tabii ki de Galatasaray'dan da. Ama şöyle bir düşüncem var. Yüksek oranda e, ikinci yarı daha fazla gol olur. bir seksen birden oynayabilirsiniz. Bu sefer maçın altta değil üstte olacağını düşündüğüm için de iki buçuk gol üstünü sizlere öneriyorum. E, en çok gol olur da ikinci yarıda bir seksen bir oranı var. Farklı bir tahmin arkadaşlar. E, dediğim gibi biraz daha e, garanti ve e, düz bir tahminlere vermeye çalıştım. Hafta içi gerçekten sürpriz maçlar oldu. E, biz yine katılda şöyle göstereyim arkadaşlar. Dün Juventus Villarreal'i V I P katılda paylaştım. Maç sonucu iki oynayabilirsiniz. iki bir Villarreal kazanır diye düşündüm. üç sıfır net kazandı. E, üç yirmi orandan kazandırdık. E, bir önceki günde de yine katlama kuponu yine V I P grubundan paylaştım. E, idealimiz o gün maalesef başarısız olmuştu. Tabii ki başarısız olan da kombinimiz de var. E, sizler de katıl ailesine gelmek istiyorsanız V I P özellikle Bu videonun açıklama kısmına e, linkini bırakacağım. Gelebilirsiniz arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim. Maçlara da yine hızlıca geçelim. E, ayrıca arkadaşlar video çekmediğim günlerde de ücretsiz Telegram kanalım var. Oradan da e, kuponları atıyorum. Hani e, tek güvendiğim iddaa kuponu da yine oradan paylaşıyorum. O da yine videonun açıklama kısmında linki olacak. Bilginiz olsun. Diğer bir karşılaşma Rennes Leicester City karşılaşması. Rennes bu karşılaşmada e, tabii ki e, kazanmak isteyecektir. İlk karşılaşmada iki sıfır yenildiler. E, ilk karşılaşmada gerçekten olağanüstü gol pozisyonları kaçırdılar. Her, her iki takım da. Burada e, ben e, yine ofansif bir maçın olacağını düşündüğüm için burada karşılıklı gol var se-, e, seçeneğini sizlere sunuyorum. bir elli oranı var arkadaşlar. Burada e, Rennes'den de Leicester'dan da e, karşılıklı gol var bahsini bekliyorum arkadaşlar. Evet, diğer bir karşılaşmamızda Frankfurt Real Betis karşılaşması. E, bu arada Maçkolik'te de e, arkadaşlar reklamı kestim, bir takipçim sağ olsun mesaj atmış. Teşekkür ettim ona. Gördüğünüz gibi sadece M harfi var. E, uygulamanın ismini de linke bırakacağım. Siz de tabii ki analiz yaparken Maçkolik'ten e, sürekli reklam çıkıyordu. Onu da kestim. Gördüğünüz gibi maçlara girdiğimde herhangi bir reklam çıkmıyor. E, Barakado diye bir uygulama var. Linkini açıklama kısmına onu da bırakacağım. Oradan tıklayıp siz de indirin. Hem de V P N hizmeti de e, sunuyor. E, böyle bir şeyi de sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü e, bizim zamanımızın çoğu nerede geçiyor? Maçkolik'te geçiyor. Size faydalı olabileceğini düşündüğüm için sizlerle de paylaşayım. Telefonunuza indirebilirsiniz. Şimdi Frankfurt Real Betis karşılaşması. E, tabii bu da e, zor bir karşılaşma. E, baktığımızda şöyle, ilk karşılaşmada Frankfurt iki bir yendi ama Real Betis'te de fena bir e, oyun oynamadı. Burada e, karşılıklı gollerin yine olacağı bir karşılaşma bekliyorum. E, burada karşılıklı gollere baktığımızda zaten bir kırk iki oranı var. Size burada yüksek oran şu, e, şöyle verebilirim arkadaşlar. İlk yarı bir buçuk gol üstü iki oranı var. Hatta iki sıfır dokuz oranı var. İlk yarı bir buçuk gol üstüne oynayabilirsiniz. Ee, yüksek oranlı kuponlarınızda idealde karşılıklı gol var. Oynayabilirsiniz. Dediğim gibi her iki takımdan da ben goller bekliyorum.
Ve geçelim son karşılaşma Lyon Porto karşılaşması. Sizler de arkadaşlar lütfen sürpriz gördüğünüz karşılaşmaları e, videonun yorum kısmına yazarsanız iyi bir etkileşim oluyor. E, maç tahminlerinizi de yazabilirsiniz. Özellikle şu hafta içi e, gerçekten Ajax'ın, Liverpool'un, Manchester United'ın evinde gol atamaması gerçekten e, inanılmaz sürprizler oldu Şampiyonlar Ligi'nde. E, eskiden U E F A'da sürprizler olur. Şampiyonlar Ligi düz biterdi. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde inanılmaz sürprizler oluyor. UEFA maçları düz bitmeye başladı. O yüzden biz de tahminleri verirken gerçekten e, elli yerden elekten geçiriyoruz. Sizlere o şekilde vermeye çalışıyoruz. Ve son karşılaşmaya geçelim. Lyon Porto karşılaşması. Bu karşılaşmada da hatırlıyorsanız ben e, ilk karşılaşmada e, Porto'nun e, karşılıklı gol var vermiştim. iki üç gol verdim. Porto'nun iptal edilen iki golü, golü e, kaçırdığı penaltı maalesef gelmedi. Aynı oyunu bu karşılaşmada sürdüreceklerini düşünüyorum. Yani karşılıklı gol var geleceğini düşünüyorum. bir kırk yedi oranı var arkadaşlar. Burada dediğim gibi belki Porto'dan bir sürpriz gelebilir ama burada karşılıklı gol var alıp e, çıkmanızda fayda var. UEFA Ligi'nde gerçekten böyle e, nokta atışı sürprizleri vermekte biraz daha e, zorlanıyorum. Dün mesela e, Juventus Villarreal'de maç sonucu iki çok rahatlıkla verebildim. V I P katıl grubunda verebildim ama U E F A'da e, yine bugün akşama doğru çalışmamı yapacağım. Sizler de Genco Bey katıl ailesine gelerek oradan sürprizlerimi de alabilirsiniz. Telegram katıl e, kanalımız var. Oradan da bizlere katılabilirsiniz. Hepinize bol şanslar dilerim arkadaşlar. Videoyu beğeni ve yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum. Bu arada Spor Toto videosunu da bu akşam yetiştirmeye çalışacağım. E, Spor Toto seferlere de onun da müjdesini de vereyim. Ayrıca kolonlarımı da yine e, Genco Bey e, katıl grubunda, İdeal Kombinler katıl grubunda e, olan arkadaşlarımıza da paylaşacağım. Oraya gelerek de oynamış olduğum kolonları da görebilirsiniz. Zaten otuz T L gibi bir e, cüzi bir rakamı var. E, idealler kuponlar kısmına gelerek benim oynadığım Spor Toto kolonlarını da görebilirsiniz. Hepinize hoşça kalın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.